Ben çekeceğim.
Arkadaşlar yarış Buğra'yla. Hadi oradan buradan oraya.
Hayır ben çekeceğim.
Buğra sen bebeksin ablacığım, koşacaksın. Küçüksün ya o yüzden. Hadi üç, iki, bir.
Tamam. Bir, iki, üç.
Buğra elime tutma. Evet arkadaşlar ben geçtim gördüğünüz gibi.
Ya bu...
Teşekkür.
Ya ver şunu ben de çekeyim.
Alkışa gerek yok arkadaşlar.
Ya ben çekeceğim.
<laughs>
Ben de çekmek istiyorum.
Hadi Ensar siz de Buğra yapın.
Ben
Hadi gelin.
Hadi Hifa.
Bir. Gel gel gel.
yapmayacağım, yapmayacağım.
Ben de varım ha.
Yapmayın.
Hadi.
Evladım bana payı versene.
Allah.
Ne?
Hadi. Hadi.
Hayır.
Hifa. Hadi Ensar hadi.
Dur ilk önce biz yürüyeceğiz sonra koşacağız. Dur bir dakika kamerayı bir tane şey yapacağım.
Tamam. Şu köprü çok korkunç.
Evet.
Hadi üç, iki, bir.
Ben geri geriye gidiyorum.
Run. Ha? Oo.
Şimdi buradaki köprüye gidiyoruz artık.
Ben burada su içerim abi.
Evet arkadaşlar.
Bugün de Öykü'nün saçını böyle yaptık. Biz okula geç kalacağız.
Evet arkadaşlar. Bugün Öykü'nün saçını böyle yaptık arkadaşlar. Bugün okula geç kalacağız. Bugün böyle bir saç modeli yaptım arkadaşlar.
Baba ben içeyim.
Alın için buradan.
Hayır ilk önce ben içeyim.
Yavrum buradan açın içinsene.
Yok.
E bardak ver.
Baba bardak. Ay anne bardak. Evet arkadaşlar.
Anne bardak. Kameraya bir tane bir şey gönderebilir miyim?
Gönder.
Dur bir dakika.
Hatice'den al.
Oğlum bana payı versene.
Burada deliler hareketler yapıyor gördüğünüz gibi. Hadi Ensar ya suyu boş akıtıyorsun.
Bana da bana da.
Burada zaten su var.
Biraz daha biraz daha.
Yok içinde su var. Hayır. Evet arkadaşlar. Evet.
Şu köprüden karşıya geçelim mi?
Evet.
Köprüden karşıya geçelim mi?
Hayır.
Evet.
Gelin gelin.
Hayır.
Korkmaya gerek yok. Hipa. Susar mısın?
Evet ben köprüden karşıya geçmek istiyorum.
Evet arkadaşlar iftar. Akşam ya biraz tehlikeli olmuş falan. Biz bu bahanelere inanmayız abi.
Ben ne alalım?
Evet arkadaş. Flash, flash neden kapandı? Hmm. Bir de başlık kapandı. Şunu alabilir mi?
Ramazan bunun dört teker.
Babası. Ensar'ı çek babası. Orada fotoğraf çekilmek istiyormuş. Bir saniye.
Evet arkadaşlar. Bugün okula geç kalacağız.
<laughs>
üç milyar
Tamam.
Bir tane on altı jant bulayım diyorum düğüne.
E bizde o şeyin var.
Ne lan? Hayırdır lan?
Ne lan?
Onlar arkadan
Onlar arkadan ağlar.
Hatice şu an değil ama ifa kadar kendi.
Ha, ifa kadar kelime.
Herhalde öyle bir şey.
Evet.
Ama benim şu anki var.
Değerli arkadaşlarım, burası Adana'nın Dilbeler sekizi diye geçiyor. Piknik alanı. Misafirhanenizi getirebilirsiniz.
Tatilin içinde.
Hatice abla sen burada oturur muydun?
Dış ülkeden gelecek olan arkadaşlara diyoruz. Buyurun gelin. Serin, mis. Yosun kokusu, kurbağaların sesi, bırak bırak. Tamam, kapatabilirsiniz. Kestik.
Kapatıyorum baba.
Abla.